Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bakın burada nasıl bir yavrumuz var. Değişik bir ala yavru maşallah diyelim. Kendi yavrularımızdan bildiğim üzere. Bu kuşun bakın kuyruk teleklerine maşallah. Şöyle şöyle. Bu kuşlar bakın burada telek borularına dikkat ettiğiniz zaman bu bir zar içerisindedir. Bakın böyle kaplıdır böyle bakın böyle yuvarlak. Bunlar açacak zamanla böyle bu üzerindeki jelatin gibi doku kalkacak. Böyle çiçek papatya açar gibi açacak bunlar. Bunlar da böyle bir cins. Maşallah subhanallah demeyi esirgemeyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.